Merhaba arkadaşlar. Bugün annem için çanta bakmaya geldik. Ve ben bir çanta gördüm. Hazır mısınız? Bu benim kendi çantam arkadaşlar. Ve bu da burada beğendiğim bir çanta. Efsane değil mi? 379 veya 479. Büyük ihtimalle 379 dedi. Bakın sırt çantası şeklinde. Oh. Şöyle yapalım.
Çok tatlı.
Ve kol.
Çok güzel.
Şöyle. Ay,
O da meraklı.
çok güzel.
Ayşen bunu
Ben bunu alacağım. Bunun gibi çanta kolay bulunmaz.
Yarın bu fiyatı bulamazsın.
Bu ne kadar?
Ay.
Bunlar hepsi 159.
Şey var, açamam. Tamam. Çok güzel bir çanta. Buraya su şişesi diyeceğim ama su şişesi için birazcık küçük.
Su, evet.
Bakalım. Küçük şişe. Aa, şey oluyor ya, Damla'nın şişesi oluyor, cam. O koyulabilir. Çok güzel değil mi? Buradan da büyük ihtimalle çapraz böyle ince bir şey çıkacak. O koyulabilir. Ben bunu alıyorum. <laughs> Annem için iyi ki bir çanta bakmaya geldik. Ama annem hala beğenemedi. Ben bunu hemen ilk görüşte beğendim. Ben böyle çantaları beğeniyorum. Bay bay.
Telefon için güzel.